Değerli takipçilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda CREAVİT marka gömme rezervuar tamiratını yapacağız. Şimdi tamirata geçmeden önce sizlere bir bilgi paylaşmak istiyorum. Burada daha önce bizden önce yaklaşık bir dört tane usta gelip gitmiş, bir türlü sorunu çözememiş. Buradaki sorunumuz bizim düğmeye bastığımız zaman boşaltma grubu takılı kalıyor. Yerine oturmuyor. Sürekli takılı kalıyor ve taşın içerisine sürekli su akıtıyor. Biz geldik burada parçalarımızı söktük. Aslında işlem çok basit. Yani arıza çok basit. Şöyle göstereyim ben size. Alayım. Şurada şamandıranın altında bir parça var. O parça düşmüş haznenin içerisine. Gelip boşaltmanın altında takılı kalıyor. O yüzden boşaltma grubu yerine oturmuyor ve sürekli su akıtıyor. Biz şimdi bu parçamızı çıkaracağız. Aparat yardımıyla. Düşen parça bizim bu parçamız. Onu çıkar, çıkardık arkadaşlar. Bu parça boşaltmanın altında kaldığı için o yüzden takılı kalıyor. Evet arkadaşlar, bütün sorunumuz boşaltmanın takılı kalma sebeplerinden bir tanesi şu parçanın boşaltmanın altında kalmasından dolayı. Bizden önce ustalar geldi buraya. Ee, bir türlü sorunu çözemedik. Meğerse çözememişler. Meğerse sorun buradaki parçadanmış. Sizlere daha çok videoların ulaşabilmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.